Hoş geldiniz. Sassuolo kariyerimizin en sevdiğiniz bölümleri yaz transfer sezonuyla sizlerle birlikteyiz. 2024-2025 sezonunun yaz transferlerine başlıyoruz. Sezona inşallah güzel transferlerle gireceğiz. İlk transferlerimizi duyuralım. Aslında devre arasında birkaç oyuncuyla anlaştım. Antonio Blanco ile anlaştık. Bedelsiz olarak kadromuza katılacak. Real Madrid'in altyapısından yetişmiş bir oyuncu. Real Madrid olması lazım. Evet. Yine Real Madrid'de yeterince şans ve ilgi bulamadı. O yüzden kadromuza katacağız. Savunma yönü kuvvetli. Ayağı da fena değil. Nicola Rovella'nın çok benzer bir profili ama tabii ki de seviye olarak 1-2 seviye daha düşük olduğunu söyleyebilirim ama gerçekten baktığınız zaman özellik olarak birebir çok benziyorlar. Yani oyun kurucu olarak ya da savunma gücünü ön plana çıkaracak roller vererek kullanabiliriz. Blanco'yu bedelsiz olarak kadromuza kattık. Sander Berge'yi aldık orta sahaya, ön liberoya. Hem forvet arkasında hem orta sahada hem ön libero'da kullanabileceğimiz bir oyuncu. Çok fizikli, bu fiziğine rağmen çok atlet bir oyuncu. Hızlı hızlanma, çeviklik 14. Hava topları da var. Bitiricilik fena değil. Forvet arkasında kullanabiliriz. Yani topsuz alan 14, ön sezi 16. Bunlar soğukkanlılık 14, ceza sahası içerisinde etkili olacak şeyler. Rakibe de sıkıntı çıkartacak özellikler. Bu açıdan da Sander Berge takımın hem savunmada hem hücumda gücünü arttırabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii cesaret 10. Onu bir böyle biraz daha böyle kavga dövüş filmleri izlettirerek 11 yaparsak ya da gaza getirecek şeyler yaparsak maçlardan önce işimizi görecektir. Bu iki oyuncu kesin olarak kadroya katılıyor ve orta saha transferini kapatıyoruz. Orta sahaya artık oyuncu almayacağız. Burada iş görüşmesi teklifi yaptığımız hocalarımız, gözlemcilerimiz var. Epey bir kişiyle görüştük ve inşallah bunlar da kadroya katılacaklar. Komple gözlemci ekibine, antrenör ekibine takviyeler yapıyoruz. Gözlemci ekibini de neredeyse baştan oluşturuyoruz. Çünkü çok yetersiz gözlemci ekibimiz vardı. Gördüğünüz üzere özellikleri oldukça yüksek gözlemcilere göre. Şimdi iki oyuncuya teklifte bulunduk. Birincisi Carlos Augusto. Güzel bir teklif. Bizim için 1 milyon euro nakit, 3 milyon euro aylık taksitlere bölünmüş. Yani 3 seneye bölünmüş, vadeye bölünmüş para ödeyeceğiz. Yıllık birer milyon euro ve 700 bin euro da 50 maça çıkarsa bu bedel ödeyeceğiz. Şimdi gelen kutusunda evet görüşmelere başla diyelim. Şu an Monza'da oynuyor. Bir tek vücut zindeliği sıkıntı çıkartabilecek ama ben her maçta kanat bekleri değiştireceğim için tek kanat bekle oynuyorum. Bence Ferdi ile birlikte sol kanatta iyi iş yaparlar diye düşünüyorum Carlos Augusto'nun. Vaatleri sonlandır dedik. Bakalım ne kadar maaş isteyecek. 2.51 milyon euro hiçbir şey değil.
Kaldır bunların hepsini kaldır. 5 yıllık sözleşme, 2.3 milyon euro imza parası. Bu sadakat primi diye dönüyor sonra. 2.76 hadi 2.65. Tamam. Evet, sol beke bir oyuncu aldık. Mufi hemen bakalım. Buna 2.6 milyon euro serbest kalma bedeli vardı. Sağ bekte kullanacağız. Atletizmi ön planda olan bir oyuncu. Ayağı çok düzgün, orta yapması, tekniği çok iyi. Çok da yetenekli, becerikli bir oyuncu. Mufi inşallah bize gelir. Sağ kanat bek olarak oynamak istiyormuş. Kaldır diyelim. Tamam, belirgin bir maaş yaparız sana. Bakalım ne isteyecek? 2.17 milyon. Sana da 2,5 milyon euro vereyim ben. İmza parası daha az istiyor. Bu imza parası da sadakat primi. Evet, 2,5 milyon euro diyelim sana. Şartları öner dedik. Kabul etti. Sağ bek ve sol bek teklifini yaptık. Ümit ediyorum ki bu iki oyuncuyu da alırız. Çünkü şöyle bir şey var aklımda. Aud'u satacağız. Talipleri var. Wolfsburg istiyor. Bir 10 milyon euro civarına, 10-15 milyon euro arasında bir paraya satarsak sol bekte Ferdi ve yeni transfer edeceğimiz oyuncuyla birlikte devam edeceğiz. Kyriakopoulos'u falan satacağız. Sağda da zaten bizim Toljan vardı. Mufi ile birlikte de burayı rotasyonlarız diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim diğer transferlerimize, bakalım neler olacak. Bizim bu adamı almamız lazım ya. Nicolo Casale Lazio 7 milyon euroya gelmiş. Yok, bu adamı almam lazım benim ya. Konsantrasyon, ön sezi çok çok üst düzey. Hava topları falan çok harika ama en az 5 milyon euro nakit. Kopara 5 milyon euro da taksit. Şöyle 100 bin euro yapsak şunu 20 maçta da kaç para olacak? O 12 milyon euro oluyor toplam. Şartları öner diyelim. 27,5 milyon euro istiyorlar. İşte biz Casale'yi Lazio'dan değil Verona'daki döneminden bulup alıp kadroya katmamız lazım ya da çok ciddi paralar vereceğiz. Ne yazık ki bu parayı ben veremem şu an. Çok fazla. Bu sezonki ilk transferimiz, ilk oyuncu transferimiz geliyor. Fahat Mufi, Faslı sağ kanat oyuncusu sözleşmeyi kabul etti ve kadromuza ilk katılan oyuncu sağ bek oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bu sezonki ikinci transferimiz sol bekte geliyor. Carlos Augusto. Tabi burada maaşını 3 milyon euroya yükselttik. 2.5-2.6 arası bir şey verecektik. Çünkü Crystal Palace da topa girdi. Lens, Olympique Lyon'da olunca biraz maaşı yükselttik ve oyuncuyu ikna ettik. İlk hedeflediğimiz iki transferi de gerçekleştirdik. Sağ bek, sol bek tamam. Orta saha tamam. Şimdi stoper hattına odaklanabiliriz. Arno Komas'a transfer teklifinde bulunduk. 5 milyon euro Tiko para, 5 milyon euro 3 takside bölünmüş 3 senede ödeyeceğiz ve 50 maça çıkarsa da 2 milyon euro para teklifinde bulunduk ve kulübü bu bonservis değerini yeterli gördü. İlk sezonlarda da takibimde olan bir oyuncuydu. Şimdi sözleşme teklifi ilk 11 oyuncusu. Evet, sözleşme görüşmesi yapacağız. Kendisiyle sözleşme pazarlığı yap dedik. Maç başı ücretleri vesaire bunları kaldıralım. 5 yıl 2 milyon euro, 2.27 tamam, kabul. 5 yıl yapsak bakalım. 4 yıl tamam. Tamam. Evet, bir stoper kadromuza katıyoruz. Ön libero'da da oynayabiliyor ama ben İspanyol oyuncuyu tamamen stoperde değerlendireceğim. Ayağı fena değil. Oyun kurma, geriden oyun kurma konusunda bizi rahatlatacaktır. Hava topları iyi. 1.91 boy var. Çok da güçlü bir oyuncu. Fiziksel olarak farkını umarım sahada da gösterir. Komas artık muhtemelen bizim oyuncumuz oldu. Evet, Komas da sözleşmeyi son olarak noktaladı ve bütün görüşmelerde olumlu sonuçlandı ve Komas da artık bizim oyuncumuz. Ve sezonun ilk resmi maçından önce bütün transferlerimizi tamamlamış olmanın verdiği bir rahatlık var üzerimizde. Hemen transfer geçmişine geçelim. Tek tek sözleşmeleri incelemek yerine, sözleşme aşamalarına bakmak yerine direkt buradan takip etmek isteyen arkadaşlar için bu iyiliği yapalım. Sander Berge ve Antonio Blanco'yu bedelsiz olarak kadromuza katmıştık. Devre arasında anlaştık. Büyük bir gizlilikle yürüttüm bu operasyonu ve size göstermemiştim. Antonio Blanco da orta saha rotasyonumuzda iş yapabilecek iki oyuncu. Fuat Mufi'yi aldık. 2.6 milyon euro. Bonservis bedeli 2,5 milyon euro da maaş verdik. Güzel bir oyuncu, fişek gibi bir oyuncu. Umarım sağ kanatta çok iş yapar. Sol beke Carlos Augusto'yu aldık. Vücut zindeliği biraz düşük ama yaşına güvenerek böyle bir şey yaptım. Zaten sol kanatta da Ferdi ile ikisini birlikte dönüşümlü olarak kullanacağım için çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve stopere de Arnaud Komas'ı getirdik. Kaliteli bir transfer oldu. Zaten geçen seneden bir tane de stoper transferimiz vardı. Kadro kayıt kuralları gereği kaydedememiştik. Bu sene onda yeni bir transfer gibi görebiliriz. Takımdan ayrılan oyunculara bakalım. Julian Out gitti. Toplamda 12.25 milyon euroluk bir bedele çıkabilir. Sonraki satıştan, pardon kardan %20 alacağız. Nicolo Lolli, bunlar çok düşük bedellere gitmiş. Bunlara bakmaya gerek yok. 10 milyon euroluk oyuncu satışımız var. 16,5 milyon euroluk da oyuncu alışımız var. Bir önceki sene ne yapmışız? 107 milyon satış. Yani Locatelli'lerin falan gittiği sene. Evet. Burada Alderete'ye de bakalım. Omar Alderete geçen sene kadromuza kattığımız ama bir sezon boyunca beklettiğimiz oyuncu kadro kayıt kuralları gereği. Bayağı maç yaptık. Hazırlık maçları 2 maç, 2 maça sonradan girdi. Kupa Amerika'da 4 maç, 6 maçta Dünya Kupası Güney Amerika elemelerinde oynadı. Yani resmi olarak 10 maça çıktı. Bizimle de 4 maçta forma giydi. Savunma hattımız Gabbia, Alderete ve Komas olacak. Alderete aslında solak ama merkezde oynatmayı tercih ediyorum. Biraz daha böyle zihinsel özellikleri, agresifliği daha böyle sert olduğu için tam merkezde kalsın istedim. Şimdilik oyuncularımız bu şekilde oynatacağız. Fabian Torsvet orta sahası, Moleiro, Bayrami ve Enzola hücum hattı. İlerleyen günlerde neler olacak bakacağız. Transfer teklifleri, transfer görüşmeleri devam ediyor. Bazı oyuncularımıza teklifler var. Bazı oyuncuları biz transfer listesine koyduk. Şimdi Real Madrid'le Süper Kupa finaline çıkacağız. Benim herhangi bir hedefim yok açıkçası. Bu kupaya talip olduğumu düşünmüyorum. Bu kupayı kazanamayacağız. Çok fazla transfer yapmadık ya. Güzel oldu. Ama çok fazla da oynamayacağım için taktikle artık bu senenin yarısına gelmeden bütün takımın uyumunun sağlanacağına inanıyorum ben. Ancelotti, Taner Işık ikimizin de saç tarzı aynı hocam. Tabii benim biraz daha genç olduğum için daha dik duruyor saçlarım. Daha sert. Sen tabii yaş gereği biraz daha böyle saçlar salmış kendine. Evet, devam ediyoruz şimdi. Ne güzel stadyumlar ya. Şampiyonlar Ligi'nin kazananıyla UEFA Avrupa Ligi'nin kazananı maç yapıyor. Buralarda şey yok ya stadyumun. Ya şunları bir güzelleştirin de neyse. 2024'te de hiçbir şey yapmayacaklar. Açıkladılar. 2025'te yapacağız dediler. Bakalım onda da komple her şeyi değiştirecekler. Yandık yani artık. Öyle bir oyunumuz vardı. Gördüğümüz her bilgisayarı kurup oynayabildiğimiz, onu da oynayamayacağız. Evet. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin sahibiyle UEFA Avrupa Ligi'nin sahibi Süper Kupa için mücadele edecek. Takımlar sahaya geldi. Turati, Allahsızlık yapma, adam gibi çık topunu oyna. Bak benim canımı sıkma. Orta sahada highlight başladı. Gnabry var. Valverde sürdü ama nasıl o boşluktan izin verdiniz o kadar? Turati topu kontrol etti. Evet, Valverde son vuruşa kadar çok iyi götürdü topu. Gerçekten hepimiz şahidiz. 15. dakikadan sonra Real Madrid baskı kurmaya başladı. Yani top, yani böyle de baskı değil. Biraz da biz ikram ediyoruz. Eyvah! Ya zorla gol yedik ya. Ona çarptı, buna çarptı, gitti. Adamların önünde kaldı, çevirdiler, gol oldu. Evet, Carlos iyi oynuyor ama orta saha oyuncularımız biraz afallamış durumda. Başarabilirsiniz çocuklar deyip biraz böyle enerji pompalayalım. 4 şut çekmişiz kaleyi bulan. Toplam 5 şutumuz var. Kötü değil bu arada. İsabetli 4 şut varsa iş yapıyoruz. Embala, Enzola, Carlos'un ortası. Arka direkte Enzola. Aslanım benim be.
Moleiro iyi bıraktı Carlos'a. İsabetli gönderdi. Enzola da orada Alaba'yla eşleşti. Yo, Vini Junior varmış. Vinicius Junior bile savunma yapmaya gelmiş. Gelsin bakalım. Böyle eşleşmeleri severiz. Mufi'nin orta yapması gayet iyi. Carlos'un, evet bu da fena değil. 13-14. Camavinga. Aferin Mufi. Fişek gibi çıktı. Enzola sola dön. Moleiro tek topları sever. Ah, olmadı. Mufi bas bas. Lan lan. Çok o kararsızlık var ya, o kararsızlık Mufi. Gideyim mi gitmeyeyim mi, orada pozisyonu kaybettin. Orada ikisinden birini seçeceksin abi. Ya baskıya gideceksin ya geri geleceksin. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Asensio. Eyvah. Of Komas, aferin oğlum. Bir de bu savunma hattı birbiriyle oynamaya iyice alışsa neler olacak yani, düşünün. 35. dakika, tabii ki de rakibin gol beklentisi bizden çok daha fazla ama sürekli olarak highlight onları gösterdiği için yolunda gitmeyen bazı şeyler olduğunun farkındayım. Önde presi biraz orta bölgede pres yapalım. Daha güçlü, daha sıkı hatlar olsun. Çünkü yani önde de bassak çatır çatır pas yaparak savunmadan da çıkıyorlar. Baksana Militao var zaten orada. Hadi Asensio'ya da bakalım pres yap. Alaba, Camavinga, Valverde merkezden attı koşuyu. Fabian'ın canı çıktı abi, adam ortada oraya koş buraya koş. Baksana ne hale geldi adam. Bizde. Aferin Enzola. Tek başına ama rakip çabuk döndü. Bas topa, dön sakin. Aferin. Aferin. Carlos sola dön. Sağ. Oo çok iyi. Sağa dönsen daha iyi olacaktı. Allah'ım ilk yarı bayağı bir pozisyona sahne oldu. Fabian. Orada omuzu koyup alacaksın abi. Alamadı ki adam, yorgun. Fabian yerine Blanco'yu atalım bakalım. Değil mi? Evet, biraz daha enerjik, dinamik bakalım. Kararlı bir oyuncu. Takım oyununu seviyor. Çalışkanlığı var. Peki başka? Bayrami çok kötü. Sander Berge'yi atalım mı? Bunun da Berge'nin de biraz şey düşük. Cesaret düşük. Ama bakalım. Ön alanda oynama becerisi var. Bir de Bergen'in şu artısı var. Bergen yalnız. Sander Berge'nin artılarından birisi, ne güzel attı değil mi Vini Junior? Fizikli bir oyuncu. Hava toplarına falan ekstradan hakimiyeti var. Ceza sahasına girdiğimiz zaman iş yapabilecek bir oyuncu. İkinci golü de yedik. Tutamıyoruz adamları. Oyunu orta sahayı tutamıyoruz. Toplam iki değişiklik yaptık. Yani birisi sakatlık sayabileceğimiz bir sebepten dolayı çok kondisyonu bitmişti Fabian'ın. Bir de eforlu oynaması gerekiyordu. Temaslı oynaması gerekiyordu.
Berge'yi de performansını beğenmediğimiz Bayrami'nin yerine attık. Carlos bırakma. Ya abi Asensio'dan alın şu topu ya. Hadi Moleiro. Ya. Geçmedi. Geçmedi. Eyvah, Vinicius Junior'ın en sevdiği toplar. Camavinga. Aferin Carlos. <laughs> Yazıklar olsun Carlos. Mükemmel kurtardın da. Mükemmel kurtardın da. Abi şöyle yapayım ya. Yani bari orta sahadan iki tane şu adam bindirme yapsın. Arkalarındaki oyuncular biraz daha tutsun. Boş alanları bulma konusunda belki daha etkili olabilirler. Daha kalabalık bir orta saha oluruz. Daha geriden gelen koşu atan oyuncular olunca belki rakip içinde kontrolü zor olur. Dribbling azaltı da iptal edelim. İki tane Messala var. Hadi kanat bekler de dribbling yapar ama Messalalar da dribbling'i sevdiği için. Evet. Mufi. Evet, rakibin boşluklarına koşu atmayı bekliyor orta sahalarımız. Carlos Moleiro. Yaptığımız değişiklik verdi sonucu. Moleiro indi, attı pası. Enzola da içeriye çevirdi. Enzola'yı da sırtı dönük oynamaya yönelik bir rol verdiğimiz için Berge. İçeride 30 kişi olmamıza gerek yok. Doğru kişiyi doğru pasla buluşturduğumuz zaman evet bu sonuçları görüyoruz. 2-2. Evet. Yaptığımız değişikliğin karşılığını aldık ama rakip de buna bir şey yapacaktır. Önlem alacaktır. Tabii zaten bu tarz bir rakibe karşı, yani dörtlü oynayan bir rakibe karşı önlerinde de atlet iki tane oyuncu oynayan takıma karşı tek kanatla oynamak büyük bir riskti ama bunu da alacağız. Torsvelt yerine buraya Florian Grillitsch'i atalım. Carlos harika oynadın ama teşekkür ederim. Çok yoruldun. Son oyuncu değişikliğimizde Jeremy Toljan'ı yapalım. Moleiro Abi seni destek yapalım. Bir, yani hadi Messalı hücum yapalım ya. Hiç canın kalmadı ama. 2 tane 6 numara. 2-6. Hayda, Florian Grillitsch'e bak ya, patates. Şimdi bir değişiklik hakkım var değil mi ekstra? Uzatmalara gidiyor maç, evet. Hadi varınızı yoğunuzu ortaya koyun. Evet, Gabbia biraz kendine geldi. Ben her şeyimi ortaya koymadım diye ama çok büyük bir risk alacağım şimdi. Muhammed Diomande'yi atıyorum. Ve Florian Grillitsch. Eyvah, ne yapacak bilmiyorum. Çok tedirginim şu an. Uzatmanın ikinci yarısını başlat diyelim. Diomande bir koşu yapmanı hayal ediyorum. Yani böyle patır patır koşup vurup atacaksın. Evet, orta sahayı kalabalıklaştırdıktan sonra rakip de çok etkili olamadı açıkçası. Ama tabii hiç belli olmaz. Real Madrid bu. Mendy. Oğlum adamın yolunu niye bıraktınız? Aferin. Enzola'ya baksana abi, nereye kadar gelmiş adam. Tolyan. Zorlama kendini. Evet, zorlama kendini. Çok güzel, çok güzel açtın oyunu. Hadi Diomande. Enzola bak kaçtı adam. Tek merkeze tek kaçtı. Lan adamı atmadılar topu Diomande. Bir koşu hayal ediyorum dedim. Bir koşu hayal ediyorum dedim Diomande'den. Geldi o koşu. Geldi. Aslanım benim be. Talimatlar. Talimatlar. Evet. Oyunculara sesleneceğim. Konsantrasyonunuzu ne olur kaybetmeyin. Yapmayın çocuklar. Bitsin bu maç. Oh. Eyvah. UEFA Avrupa Ligi finalinde de Süper Kupa finalinde de yaptığımız dokunuşlar sonuç verdi. Bir hocanın, bir teknik direktörün sanal hoca ya da sanal teknik direktör olsa da en mutlu olduğu an budur herhalde, değil mi? Yaptığı dokunuşlar sonrası kazanılan kupa. UEFA Avrupa Ligi'nden sonra UEFA Süper Kupası'nda kazandık. Evet ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir yarı final görürüz diye ümit ediyorum. Abi çok güzel bir başlangıç ya.
Real Madrid'e de döndük. Evet. Tabii orta sahadaki atletik ve teknik kapasitesi yüksek oyuncuların da bu konudaki başarılarını unutmamak lazım. Turati'yi de burada övelim. Çünkü rakip 8 şut çekmiş kaleyi bulan 2.55 gol beklentisi. Bakın 25 şutları var ama 8'i kaleyi bulmuş. Bu hem bizim savunma anlayışımızın iyi olmasından dolayı da olabilir. Rakibin de hücumda hani kaleyi gördüğünde şut çek, daha tempolu oyna, 3. bölgeye çok çabuk taşıyıp 3. bölgede çabuk sonlandırmaya çalış talimatı olmasından dolayı da olabilir. Rakip öne geçti, yakaladık. Tekrar öne geçti, yakaladık ve Diomande ile de bitirici vuruşu yaptık ve Diomande'den koşu olacak hissediyorum demiştim. Sonradan oyun aldığımız iki oyuncu da skora katkı yaptı. Evet, Avrupa Süper Kupası'nı kazandık. UEFA Süper Kupa şampiyonu. Abi Marco Asensio 1.19 asist beklentisi. Durduramadık adamı ya. İnanılmaz top oynadı Asensio. Muhteşem bir adam ya. Evet, Ancelotti. Grealish sakat. 3-4 gün çok önemli değil. Berge Sassuolo'daki ilk maçında, ilk resmi maçta evet golle tanıştı. Harika. 17 oyuncu bu finalde oynadı. Kişisel manager sayfasında aha 2 kupa oldu. Hadi neyse. Yüzümüz olacak. Yüzümüz yavaş yavaş olacak. O sayfaya bakmaya. Sassuolo taraftarınca göklere çıkarıldı. Teşekkür ederiz. Onur tablosunda daha neredeyiz? 10. sıradaymışız. 2 tane kupa ama Avrupa Kupası olduğu için tabii şuradaki puan olayı fazla. Yani her kupanın bir puan karşılığı var. Tabii İtalya Ligi'nin şampiyonu olsak belki de çok daha yüksek sıralamalarda olacağız. Evet, muhteşem bir sezon başlangıcı. Oyun anlayışımızı anlatmaya çalıştık. Yine üçlüyü bozmadan merkeze belki iki tane atlet oyuncu alacağız. Bizim buradaki asıl hedefimiz forvetle boğuşurken bakın yaratıcı forvet başlayıp sonra yardımcı forvete geçtik. Rakip savunmayı geriden koşu atacak oyuncuların bu boş alanlara koşusuyla rakip savunmanın dengesini bozmaya yönelik beklerin oyunu genişlettiği ama hücum aksiyonlarınızı merkezden yaptığımız bir oyun sistemiyle bu seneyi tamamlamayı düşünüyorum. Maç içerisinde böyle dokunuşlarımız da olabilir. Güzel bir sezon bizi bekliyor. Udinese ile başlayacağız. Bakalım belki ilk yarının sonunda tekrar sizlerle birlikte olacağız. O zaman nerelere gelmişiz hep birlikte göreceğiz. Devre arasında görüşmek üzere.